Abi az kalsın. Yeniliyordum yemin ederim. Arkadaşlar ve e, daha çok böyle slither nokta io videosunun gelmesini istiyorsanız veya Aktinatör e, Aktinatör için böyle bir hmm, böyle bir otuz like falan atın. E, eğer slither nokta io istiyorsanız da böyle bir tane oraya da otuz tane atın. Hangisini istiyorsanız otuz like'a gelir. Şimdi geliyor. Bulmaya çalışıyorum. İnşallah benden küçüktür. Şöyle yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum da tuzağıma düşme. Tamam. Böyle bir tuzak planım yoktu aslında. Daha ilginç bir tuzağım var. Abi ya. Sırf bunun yüzünden mi? Neyse ben biraz kasıp geliyorum abi. Tamam abi, bir oyun oynadım. Şimdi biraz susacağım. Bakalım. Şunu mesela bence tuzağıma düşürebilirim. Hayır. Tuzak. Abi ya. Tamam abi. Tamam kabul. Gel bakalım. Abi şimdi biraz büyüyelim ya. Büyüyelim şöyle. Ya nereye? Büyü. Oh yeah, come on. Come on. Come on, come on, come on. Come on. Tamam. Oo, yuttum arkadaşlar. Abi onu yansıydık, çok güzel olacaktı ya. Abi uzun olduk. Bu ben yemimi yedirmem. Abicim. Başkalarının da yemeğini alabilirim yani. Öyle bir özelliğim var. Oo, baya baya büyümüşüz abi. Baya çok büyümüşüz yani. Hadi bakalım. Gel. O güzel bir tuzak oldu. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum.